Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Erzurum'un yine unutulmuş lezzetlerinden sultan köftesi hazırlayacağım. Bunu benim ustamın anası öğretmişti. Onun için iki diş sarımsak, bir baş soğanı rendeledim. Yarım kilo veya birazcık fazla kıyma. Daha sonra bir tane patates rendeledim. Maydanozumuzu doğradım. Bunlar rendeli olanlar bir katılacak. Rendeliler. Sonra soğanın biri, yani bir tane soğan rende, bir tane soğan dilimlenecek. Patatesi rendeledik, bir tanesi dilimlenecek. Sarımsağı rendeledim, bunları da dilimli kıyacağım. Şimdi ben onları hazırlayayım. Daha sonra görüşürüz. Öncelikle bu rendelediğim patatesi, maydanozu falan onları ben bir katayım, sonra onları dilimleyeyim. Evet, sarımsaklarımızı da şu şekilde dilimledim. Şimdi katıyorum. Bu arada bu da benim telefon süsüm. Çantama bağlarım. <laughs> Evet, soğanlarımızı da şu şekilde doğradık. Onu da şöyle katıverelim. Çok değişik bir köfte. İzlemede kalın, görün. Evet, şöyle patateslerimizi şu şekilde ince ince dilimleyip daha sonra şöyle küp küp keselim. Evet, patateslerimizi de doğradık bu arada. Küçük küçük. Doğrayınca biraz daha çok gözükür. Evet arkadaşlar, şunu kaldıralım şöyle. Şimdi baharatlarımızı katıyoruz. Bu 7 bahar. 7 çeşit baharat var bunda. Daha sonra bu kajun baharatı. Azıcık. Kimyon. Köri. Reyhan. Ve de tuz. Şimdi kaçırmayalım fazla. Evet, şimdi birazcık karabiber. Birazcık acı pul biber. Şöyle lezzet versin. Daha sonra şöyle bir tane biber doğradım. Yeşil biber. Şöyle.
Evet, iki tane de buna yumurta. Evet, iki tane yumurta kırdım. İki yumurta daha katacağım. Çünkü normalde 5 tane falan da ama ben 4 tane katacağım. Evet. Birazcık da salça. Bu nasıl bir köfte diye merak edenler var. Bakalım. Evet, şimdi şöyle tam buğday unu bu. Kara değirmenden gelmiş. 3 yemek kaşığı kattım. Sonra 1, 2 yemek kaşığı da galeta unu. Şöyle bir su bardağı kadar da ayran. Nasıl bir köfte diyenler var. Duyar gibiyim. İzleyin. Detayları kaçırmayın. Evet, şimdi karıştırmaya başlayalım. Elimizle yoğurmayacağız. Kaşıkla karıştıracağız. Böyle büyük kaşık alacağım tabii. Evet, birazcık da şöyle su katalım. Yumuşak olsun. Soğuk su ha. Sonra alalım şeyimizi. Elle de yoğurabilirsiniz ama benim pek elim sokasım yok. Gördüğüm böyle odun kaşıklaydı. Evet arkadaşlar, bunu böyle 10 dakika falan şöyle kaşıkla karıştıra karıştıra bu hale getirdim. Evet, şimdi patatesimizi, soğanımızı soyalım. Evet arkadaşlar, şimdi patatesimizi soyduk. Soğanımızı soyduk. Şimdi dilimleri ayırıp tepsimize yerleştirip ondan sonra yerleştirmeyeceğim, daha doğrusu görürsünüz. Evet arkadaşlar, dikkat ettiyseniz kıymaya hiç yağ katmadım. Sadece tepsinin dibine katacağım. Şöyle birazcık. Şöyle. Daha sonra kıymamızı şu şekilde yerleştireceğiz.
Patateslerimizi, soğanlarımızı şu şekilde dilim bölük ikiye böldüm. Şimdi yerleştirelim. Evet arkadaşlar, şöyle yağımızı şu şekilde yedireceğiz. Çünkü kıyma kendi orta yağlıydı. Daha dışarı çıkarken iyi de içerideyken kalabalık yapmış. Evet, bu Erzurum'un unutulmuş lezzetlerinden. Tabii ben bundan sonra hatırlatacağım. Yapacağım çünkü bunların hepsini yapardık biz. Ustam yapardı, bize öğretmişti hepsini. Çok güzel yemekleri yapardı. <clears throat> Şu şekilde yerleştirelim. Evet, şöyle patateslerimizi gelişi güzel yerleştirdik. Aynı saraya benzedi, bahçeye benzedi. Şimdi de soğanlarımızı şöyle şu şekilde aralara koyalım. Kızardığı zaman çok güzel lezzet verecek. Tabii eskiden şeyde yapardık, yuvarlak fırınlarda. Şimdi yuvarlak fırın değil, şimdi ankastreler var, normal fırınlar var. Ben de yok, davul fırını olsaydı ondan denerdim. Evet, işte şu şekilde yerleştirdik. Şimdi birazcık susam. Susamın ne işi var demeyin çünkü çok lezzet verir. Evet, şöyle birazcık da çörek otu böyle. Evet, fırının alt üst bölümünü alıp sonra 180 dereceye ayarladım. Şimdi fırına koyacağım. Evet. Sultan köftemiz hazır. Şu şekilde 45 dakikada fırında pişti. Evet, bakın şu şekilde efsane. Maşallah sana şunu. Hasbinallahu ve ni'mel vekil. İşte bu. Aydınlatma. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, zil butonuna basıp diğer videolardan haberdar olmayı unutmayın.